Acıyı duymayan ölüm var mı? Ölümün insana verdiği bir acı var son nefeste. Bazı ölümleri unutmayın. Yani bazı ölümleri unutmayın. Çünkü Allah ölümle de öğüt verir insana. Çünkü bakarsınız mezarları gezerken ne valiler, ne paşalar, değil mi? Ne devlet adamları, ne fakirler, yokluktan canı çıkmışlar. Hepsi beraber sessizce yatıyorlar. Dünyadaki bağırışma yok. Dünyadaki torpil yok. Nasıl güzel bir nasihattir. Nasıl güzel bir adalettir Allah'ın. Acıyı duymayan ölüm var mı? Ölümün insana verdiği bir acı var son nefeste. Fakat şöyle bir müjde var. Bunlar var ama bazı şeyler de var ki mesela işte doktor iğne vuruyor, değil mi? Anestezi yapıyor, morfin vuruyor, dişini bıçakla kesiyor, çöküyor, kelpetenle koparıyor, hiç acı duymuyorsun. Normalde bu acı vermiyor mu? Veriyor. Ama o uyuşturucu iğne o acıyı bastırıyor. Allah o acıyı bastıracak şeyler de veriyor ölen insana. Ölmek üzere olan insana o acıyı bastırıyor. Nasıl? Mesela öldüğünün bile farkına varmıyor adam. Bir uyuyor, gidiyor. Var mı böyle birisi? Var. Ben isterseniz şimdi Hazreti Harun'un ölümünü anlatayım. Musa peygamberin bir yaş büyük abisi. Acıyı duymayan ölüm var mı? Bu acı var. Peygamberlere de var bu acı. Alimlere de var, evliyalara da var, zalimlere de var. Herkese farklı farklı. Fakat bazılarının acılarını Allah dindiriyor, o acıyı hiç duymuyor. Değerli kardeşlerim, şimdi daha kolay anlatabiliyoruz. Bakın anesteziyle. Adam vücudunu yarıyor, parçalıyor. Normalde barbar bağırırsın. İğne batsa bağırırsın. Yarıyor göğsünü, bypass ameliyatı yapıyor filan. Hiç acı duymuyorsun. Acı duyuyor aslında vücut. Fakat seni o acıyı duymaz eden bir morfin vuruyorlar. İşte Allah iyi kullarına, salih kullarına bu acıyı duyurmuyor. Bu nasıl oluyor? İşte bu nasıl oluyor'nun cevabı Harun peygamberin ölümü. Hazreti Harun aleyhisselam Musa peygamberden bir yaş büyüktür. Abisidir. Yani İsrailoğullarından bir peygamber Hazreti Harun. Harun aleyhisselam Musa peygamberden 3 sene önce ölmüştür. 3 yıl önce ölmüştür. Hazreti Harun aleyhisselamın vefatı yaklaşınca, yani ölüm saati yaklaşınca Allah Hazreti Musa'ya dedi ki, Hazreti Musa'ya, ey Musa, abin Harun'u da al, filanca dağa doğru ziyarete gidin.
Böyle yeşillik, ormanlık bir dağa doğru çıkıyorlar. Harun Aleyhisselam da Hazreti Musa yaşça küçük ama makamı daha büyük Hazreti Musa'nın. Kitap Hazreti Musa'ya verilmiştir. Harun peygamberimiz kardeşi Musa'nın kitabını, İslam'ı, yani o günkü Tevrat dediğimiz İslam'ı insanlara Hazreti Harun Musa'nın kitabından anlatmıştır. Musa yaşça küçüktür, makamı daha büyük peygamberdir Hazreti Musa. Harun Aleyhisselam kardeşinin kötü bir şey yapmayacağını, peygamber çünkü ikisi de bildiği için yola çıkıyorlar. Hadi seninle bir yere gideceğiz. Olur gidelim diyor. Allah'tan gelen bir emir bu. Gidiyorlar. Tabi ormana giriyorlar, bir ağaca rastlıyorlar. Musa peygamber ve Harun Aleyhisselam. Ağacın böyle büyük bir ağaçmış. Böyle 4-5 kişiyle etrafını çevirdiğimiz ağaçlar oluyor ya, asırlarca büyümüş. Öyle büyük bir ağaç. Ağacın yükseğinde, dalların ayrıldığı yerde bir köşk var, bir ev var. Ya bakmaya doyamıyor insan. Harun diyor ki kardeşine, Musa diyor, ya biz buradan çok geldik geçtik. Yani bu yollardan biz çok geldik geçtik. Ya bu dağda, bu ağaçta böyle bir ev yoktu. Öyle bir günde yapılacak bir şey de değil. Mükemmel bir şey. Sen bunu hiç gördün mü daha önce? Yok dedi, görmedim dedi. Peki bu nasıl oldu? Bunu kim yaptı? Ben bu ağacı Allah'ın meleklerine sordum. Bu ağacı çok salih bir kul için hazırlamışlar bu evi. Yani bu ev sahibi belli bir adamınmış. Sahibi belli. Kime ait olduğu. Peki kimmiş? Allah katında çok salih, muttaki bir kulmuş. Ama evin içi, yatakları, döşemeleri cennetten bir köşkmüş, dedi Hazreti Musa. Bu sefer merak sardı. Ya bir baksak mı acaba dedi. Yani sahibi tamam biz değiliz ama bir baksak mı dedi. Olur dedi. Bakalım dedi. Hazreti Harun'la Musa ağaca çıktılar. Eve girdiler. Evde bir serinlik, mis gibi bir cennet kokusu. Hazreti Harun yatağa bir baktı, hayatında, o günün dünyasında nerede öyle işlemeler? Hazreti Harun da yatağa hayran kalıyor. Diyor ki, ey Musa, vallahi bu cennet yatağı, cennet köşkü, ne güzel. Bir uzansam şöyle diyor, Şöyle bir uzansam acaba bir şey derler mi diyor. Hazreti Musa sen uzan diyor. Uzanıyor. Hazreti Harun diyor ki Musa sen de gelsene diyor. Yok diyor, benim diyor uzanasım yok diyor. Ne olur sen gel, çok rahat, bildiğin gibi değil diyor. Hazreti Musa abi diyor, o yatak senindi zaten diyor. O yatak senindi deyince Azrail'i görüyor Harun. Azrail'i görünce Hazreti Harun diyor ki ey Allah'ın ölüm meleği, seni buraya getiren sebep nedir? Allah bana emretti, salih bir kulun canını almak için geldim <laughs> diyor. Hangi salih kulun? Şu yatağa senden önce de senden sonra da kimse yatmayacak. Bu yatağa kim yatarsa onun canını almaya geldim diyor. Hazreti Harun diyor ki Musa sen bana oyun ettin diyor kardeşine. Hayır abi diyor, ben sana oyun etmedim diyor. Allah senin gibi Allah yoluna fedakarlık yapmış, Allah'ın nebisi, Allah'ın peygamberi, salih bir kulun canını böyle güzel bir yerde almak istedi. Ben sadece vesileyim diyor. Şimdi senin yerine o yatakta uyumayı ne çok isterdim diyor. Hazreti Harun'a Azrail aleyhisselam sağ yanağının altına elini koy, sağına dön ve uyu diyor. Allah bazı canları uykudayken aldırır ruhunu. Uyurken ölür adam. Uyudu uyanamadı diyoruz ya, atasözü olmuş. Uyudu uyanamadı olursun diyoruz ya. Hazreti Harun öyle güzel bir Müslüman ki, öyle güzel bir Allah dostu ki, ölümün hiçbir acısını duymadı. Cennette gideceği yatağı Allah dünyaya gönderdi. Cennette gireceği köşkü Allah dünyaya gönderdi. Hazreti Harun'a Musa aleyhisselam Allah sana vaat ettiklerini vermedi mi ki abi dedi. Rabbimden razıyım dedi. Başını çevirdi. Dünyanın meşgalesi, dünyanın telaşı senin olsun ey Musa. Ben Rabbime yüzümü çevirdim dedi. Başını yastığa koyup, elini yanağının altına koyup gözünü yumduğunda Azrail aleyhisselam bir peygamberin canını aldı ve gitti. Sonra o kavim, Mısır halkı bu sefer dediler ki Musa'ya, sen Harun'u öldürdün dediler. O yatak, o ev, o ağacın üstündeki cennet köşkü kayboldu. Harun'un normal ölmüş bedeni kaldı. Hazreti Harun'un. Allah Hazreti Harun'u defnetmeyi Musa'ya emretti. Musa aleyhisselam da toprağı kazdı, o ağacın olduğu yere Musa peygamber abisi Harun'u defnetti. Defnetti, köye geldi. Halk, İsrailoğulları dediler ki hani abin Harun nerede?
O vefat etti dediler. Ben de onu defnettim. Yok sen onu öldürdün dediler. Şimdi gel anlat. Ne o evi anlatabilirsin. Ev yok. Allah götürmüş onu, kaybetmiş. Ne köşk var, ne Harun var. Harun gömülü. Ne yapsın? Hazreti Musa aleyhisselam kavmine ve Harun'un oğullarına dedi ki, gelin gidelim. Babanızın mezarında Allah'a yalvarayım ben. O onu kimin öldürdüğünü söylesin size. Hazreti Musa abisi Harun'un mezarının başına geldi. Ey abiciğim dedi. Kavmim bana yine iftira etti. Bir kere daha iftira etti. Seni kim öldürdü dedi. Yani ben mi seni öldürdüm? Hazreti Harun aleyhisselam o Musa peygamberin gömdüğü topraktan ayağa kalktı. Beni Rabbim öldürdü dedi. Benim canımı Rabbim aldı ve ben Rabbimden razıyım, Rabbim de benden razı dedi. Sonra Hazreti Harun aleyhisselam yine toprağında kayboldu. Hazreti Musa aleyhisselam 3 yıl sonra vefat edecek. Abisinden 3 yıl sonra. Değerli kardeşlerim, bazen insana kendini gösteriyor. Azrail aleyhisselam işaret veriyor. Bu ölümler bize çok şey anlatıyor. Yani insanın bazen doğumu, bazen gençliği, bazen ölümü çok nasihat.